Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa denk geldiyseniz bu kanalda Sims videoları çekmeye çalışıyorum. Şu an devam eden bir serim var, Mükemmel Genetik Özellikleri Challenge diye. Biliyorsanız bu challenge'da anormal saç ve göz rengine sahip simler gelecek nesillere bu özelliklerini geçirmeye çalışıyorlar. Ama Sims'in bize verdiği saçlarda bebekler ve çocuklar için anormal renkli saçlar yok. Bu challenge'ı yapabilmek için <laughs> anormal renkli saç, ne kadar çok anormal dedim. Anormal renkli saçlara sahip olan çocuk ve bebek custom contentleri bulmamız gerekiyor. Bu seri için bayağı araştırma yaptım. Çünkü genelde custom contentleri normal doğal saç renklerine göre yapıyorlar. Erkek bebekler için çok bulamasam da kız çocuklar için, yani kız bebekler için çok çok fazla saç buldum ve hepsi gerçekten birbirinden güzel ve tatlılar. Umarım ben de bir an önce serimde mükemmel genetik özelliklere sahip bir kız çocuğuna sahip olurum ve bu saçları oyunumda kullanabilirim. Tabii ki isterseniz bu saçların hepsini normal doğal saç renklerinde de kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Normalde kanalımda böyle bir video fikri yoktu ama biliyor musunuz bilmiyorum. Facebook'ta The Sims Türkiye diye bir grup var. Orada Sims severler olarak yeni çıkacak paketleri tartışıyoruz, konuşuyoruz, birbirimizi bilgilendiriyoruz. Ve benim gibi yeni kanal açan, Sims videosu çekerek YouTube'da bir yer edinmeye çalışan arkadaşlar birbirimize destek oluyoruz. Geçen gün M G Ö serimin yeni bölümünü paylaştığımda aşağıda bir yorum geldi. Saç renklerine sahip toddler ve çocuk custom contentlerini paylaşmamı istediler. Benim de aklıma böyle bir video fikri geldi. Hem daha geniş bir kitleye ulaşırdım, hem de siz de mükemmel genetik özellikleri challenge çekmek istiyorsanız bu saçları indirerek yapabilirsiniz. Normalde çocuklar için olan videoyu da çektim ama video gereksiz derece uzun olacağı için onu da haftaya paylaşmayı düşünüyorum. Ben konuşana kadar erkekler için olan saçlar geçti zaten. Bir tane bulabilmiştim. Ama kızlar için tam yirmi yedi tane saç var. Hepsini numaralandırdım. Açıklama kısmına da hepsinin linkini koyacağım, indirebilirsiniz. Eğer benden başka istediğiniz bir video varsa ya da videolarımda gördüğünüz ve anlamadığınız, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirseniz sevinirim. Mükemmel Genetik Özellikleri Challenge serimde de şu an bir yol ayrımındayız diyebilirim. Sims oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Başroldeki karakterime, yani Becca'ya bir telefon geldi. Bu telefonda büyük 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 uzaktan bir akrabasından miras kaldığını söyledi. Biz de bu mirasa konmak için yedi gün içinde evlenmeliyiz. Serimi izlerseniz kiminle evlenebileceğimi yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ve aynı zamanda şu an başroldeki kızımız da hamile. Bebek için isim önerisinde de bulunabilirsiniz. Bahsettiğim tüm videolar kanalımda mevcut. Ben boşuna altı dakika boyunca kafanızı şişirmek istemiyorum. Dediğim gibi bana her şeyi sorabilirsiniz. Hiçbir şey sormaktan çekinmeyin. Gelecek hafta gelecek olan anormal renkli çocuk saçları videosu için de haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu video size faydalı olduysa videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.